Merhaba, ben Melisa Öztürk. Türkiye'nin lider fintech kuruluşu Hiperaktif Kredi'nin katkılarıyla kredi notlarıyla ilgili bir video serisi hazırlamıştık. Şimdi yeni bir video serisiyle yine karşınızdayım. Bu ve bundan sonraki birkaç videomda sizlere kredi türlerini anlatacağım. İlk anlatacağım kredi türü ise konut kredisi. Bakalım konut kredisiyle ilgili önemli noktalar neler? Ev sahibinin bir evi, kiracının bin evi var deseler de bizim toplumumuzda ev sahibi olmak çok önemli bir konudur. Yıllarca yemeyiz, içmeyiz, ev sahibi olma hayaliyle çalışır, birikim yaparız. Bazen bu birikimler de yetmez, eşten dosttan borç alırız, yine yetmezse de bankaların yolunu tutarız. Konut kredisi denince aklınıza almak istediğiniz evin parasının tümünü banka ödeyecek gibi yanlış bir düşünce gelmesin. Bankalar alacağınız evin fiyatının yüzde sekseni oranında size kredi verebilir. Tabii satın alacağınız evin durumu da bu oranı değiştirebiliyor. Mesela son güncellemelerle fiyatı beş yüz bin T L miktarında olan evler için bu oran yüzde doksana çıkarıldı. Bankalar tabii ki hayır kurumu değil, bizler de onların babasının çocuğu değiliz. Bu nedenle banka bu parayı verirken kendisini garantiye alır ve satın aldığınız eve ipotek koyar. Tamamını ödeyene kadar da bu ipotek evinizin üzerinde kalır. Diğer kredi türlerinde aranan şartlar konut kredisi için de geçerli. on sekiz yaşı doldurmak, yetmiş yaşı geçmemek, kredi notunun yüksek olması, gelir gider dengesi gibi. Özel bir ilave yapacak olursam da kredi kullanmak istediğiniz evin iskanı alınmış olması gerekir. Yani alacağınız evin iskanı yoksa kredi de yok demektir. Proje yani üretim aşamasında ev almak mümkün mü diye soracak olursanız da evet mümkün. Fakat projeyi yapan firma ile bankanın özel bir anlaşmasının olması gerekir. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir önceki video serimde kapanışı iyi temennilerle gerçekleştiriyordum. Geleneğimiz devam etsin. Hiperaktif Kredi ailesi olarak hayalinizdeki eve krediye ihtiyaç duymadan sahip olmanızı, eğer krediye ihtiyaç duyup da alırsanız da mutlu bir şekilde evinizde yaşayarak krediyi ödeyebilmenizi dileriz. Sevgiyle kalın.